Kadının ağzı kendi oğlu tarafından yapıştırılmıştı. Sonra küçük kardeş annesinin en sevdiği pizzayı getirdi. Ancak yapıştırıcı annesinin dudaklarını tamamen kapatmıştı. Küçük kardeş yapıştırıcıyı makasla kesmeye çalıştı. Ancak yanlışlıkla annesinin dudaklarını yaraladı. İki kardeş annelerine çok kötü davrandılar. Aslında bir gün önce iki kardeş yatılı okuldan döndüklerinde annelerinin yüzünün bandajlı olduğunu görünce şaşırmışlardı. Anne sivilce ameliyatı olduğunu söyledi ve onlar da ona inandılar. Ancak o günden sonra annelerinin davranışları giderek garipleşti. Sadece küçük kardeşi için yemek pişiriyor. Büyük kardeşi tamamen görmezden geliyor ve evden çıkmalarını yasaklıyordu. Sonuç olarak evlerine hapsedilmişlerdi. Büyük kardeş kadının biyolojik anneleri olmayabileceğinden şüphelenmeye başladı. Bu yüzden araştırmaya karar verdiler. Bir gece küçük kardeş banyoya gizlice girdi ve aynada annesinin kırmızı gözlerini gördü. Çok korktu ve hemen kaçtı. Ertesi gün annenin davranışları daha da değişti. Sebepsiz yere küçük kardeşe bağırmaya başladı. Büyük kardeş onu sakinleştirmeye çalışsa da anne öfkeli kalmaya devam etti. O gece iki kardeş gizlice annelerinin odasına girip o uyurken ağzına solucanlar koydular. Anne bunun çocukları tarafından hazırlanan kahvaltı olduğunu düşünerek yedi. Şüpheleri daha da güçlendi. Sonra annelerinin bir arkadaşıyla çekilmiş eski bir fotoğrafını buldular. İkisi de çok benziyordu. Hatta aynı kıyafetleri giyiyorlardı. Onlarla yaşayan kadının anneleri değil, annelerinin arkadaşı olduğuna inanmaya başladılar. Küçük kardeş annesini gözetlemek için yatağın altına bir kayıt cihazı sakladı. Anneleri bunu fark edince küçük kardeşi tokatladı. Ancak küçük kardeş pes etmedi ve annesinin vücudunda doğum lekesi olup olmadığını kontrol etmek için kendini zorladı. Bu annelerini çok kızdırdı ve küçük kardeşi odaya kilitledi. Küçük kardeş ağabeyinden yardım istemek için bağırmaya devam etti. Ancak annesi ona ağabeyinin adını bir daha asla anmamasını söyledi. O anda küçük kardeş kadının annesi olmadığına gerçekten ikna oldu. Ertesi gün iki kardeş evden kaçtı ve bir rahipten yardım istedi. Ancak rahip hemen polisi aradı ve çocuklar hemen eve geri gönderildi. Anneleri yıkılmıştı ve uyuyamıyordu. Ertesi sabah uyandığında ellerinin ve ayaklarının bağlı olduğunu gördü. Sonra çocukları ona bir fotoğraf gösterdi ve fotoğraftaki diğer kadının kim olduğunu sordu. Anneleri onun kuzeni olduğunu söyledi. Ancak iki kardeşin davranışları tamamen değişmişti. Annelerinin yüzünü bir lamba ile yakmaya başladılar. Anneleri acı içinde çığlık attı ve onların biyolojik anneleri olduğunu yemin etti. Ancak çocukları ona inanmadı. Sonra abi fotoğraftaki kadının gözlerinin rengini fark etti ve renginin farklı olduğunu anladı. Anneleri o gün sadece kontak lens taktığını ve lenslerin hala banyoda olduğunu açıkladı. Bunu duyduktan sonra abi ona inanmaya başladı. Ancak küçük kardeş hala ona inanmayı reddediyordu. Bu iki kardeş arasında bir tartışmaya neden oldu. Küçük kardeş o öğleden sonra sosyal hizmet görevlileri eve geleceği için annesinin ağzını tekrar yapıştırdı. Anneleri çok mücadele etti ve yardım için çığlık atmaya çalıştı. Ancak iki çocuğunun kurnazlığı nedeniyle sosyal hizmet görevlileri daha fazla soruşturma yapmadan ayrıldılar. İki çocuk annelerine eziyet etmeye devam etti. Küçük kardeş hala kadının biyolojik anneleri olmadığına inanıyordu. Büyük kardeş artık dayanamadı ve gizlice annesinin ağzını çözdü. Anneleri evden kaçmaya çalıştı. Ancak koşarken düştü. Uyandığında küçük kardeşinin onu yakmaya hazırlandığını gördü.